Bulgaristan Kırcaali'den tüm arıcılara, dünyadaki arıcılara, arı bakmaya gönül vermiş insanlara benden selamlar. Şimdi sizlerle arıcılığa başlama hikayemi paylaşmak istiyorum. Ben inşaat sektöründe çalışan bir işçiyim. Genelde temelden tuttum mu çatıya kadar bizim işimiz. Her neyse, bu konumuzun dışında ama arıcılığa başlama hikayemiz bununla <laughs> ilgili. O yüzden bundan tam hatırlamıyorum kaç yıl önce Türkiye sınırına yakın bir kasabada, Lübimes'te, Bulgaristan'ın bir okul çatısı tamirini başladık. Çatıya başladık ve bacanın birinde arı vardı. Bu arı mutlaka oradan bir şekilde çıkarılması gerekti. Hani bacanın sulanması gerekti ve arılar içeride mahsur kalacak. Biz çalıştık, fazla saldırmadan arılar hiç saldırmadı desek yeri var. Gün geldi artık bacanın yanına yaklaştık iyice, sulanma vakti geldi. Yok, kim çıkarsın arıyı. Bizim burada köylerdeki arıcılara gittim. Dedim yemeğiniz ne kadarsa size yemeğinizi ödeyeceğim. Arıyı çıkarırken size de yardım edeceğim. Yardımcı olacağım. Bir arıcı, iki arıcı, üç arıcı, kimse razı gelmedi arıyı çıkarmaya. Ben de gene daha küçüklüğümden beri bir arı sevgisi var. Hani nerede bir arı görsem, suda düşmüş, boğulmaya uğraşan, elimle, çubukla da olsa, bir şeyle olsa o arıyı mutlaka kurtarırım. Birkaç arıcıya sorduktan sonra dediğim gibi yemeğisini ödeyeceğim. Arıyı o alacaktı. Kimse razı gelmedi. Mecburiyetten işte arkadaşlar arıyı öldürmek için sinek zehri, Mazot neler dökmediler o arının içine. Benim tabi gönlüm buna hiç izin vermedi. En sonunda buradan bizim köyden bir arıcıya dedim. Sende maske var mı? Var. Körük var mı? Var. Dedim ben bu arıyı çıkaracağım oradan. Nedense arkadaşlar artık sinek ilacı falan bu arıyı öldürecekler. Her neyse o bana fikir verdi. Böyle yapacaksın, öyle yapacaksın. Benim arıcılıkla hiçbir bilgim yok tabi. Onu aldım körü, aldım maskemi, ver duman, ver duman. Her neyse ben aynısı akşam o arıyı bir şekilde topladım. Sepet dediğim şeyin içine. Ama tabi o zaman bilgim yok. Kimse de akıl vermiyor hani. Bacayı bozabiliyoruz, yapan biziz zaten. Gömeçlerini alıp bir kovana mı olacak, neye olacak yerleştir diyen akıl fikir veren yok. Arıyı gettik. Ne anası arısı var ne bir şey. Ben bir kovan aldım. Arıyı koydum içine, hiçbir peteğim yok. Ham petekleri yerleştirdim. Ama ne yazık ki ana arısını çıkaramamışım bacadan. Her neyse diğer bir bacada aynısı çatıda bir arı daha vardı. Bu bacada olan arının gömeç petekleri kaldı içinde. Sadece arısını çıkardım. Diğer bacadan o arıyı da almak için aldım körüğümü elime, aldım maskemi yüzüme. Bozdum bacayı. Bir güzel petekleri aldım içinden. Koydum kovanın içine. Tabi o zaman bilgimiz yok. Yavru nedir, bal nedir bilgimiz yok. Koydum kovanın içine, arıyı bir sepete, haydi. Onu da getirdim, bir kovan aldım, onu da yerleştirdim içine. Ama ne hikmetse onun da ana arısını belki gömeçlerin içinde ezdim, kovanın içinde. Yoktu. Yalvara yakara bir arıcı ya rica ettim. Gel dedim, bak dedim. <coughs> Bir kontrol et bu iki arıyı. Niye ihtiyacı var? Tabi çıkardığım içinde yavrular, gömeçler. 2 gün falan dışarıda kovanın içinde durdu. Yalvara yakara getirinceye kadar o arıcıyı. Geldi dedi, ah dedi, bunların ana arıları yok. Çıkardığın gömeçler nerede? Kovanın içinde. Yeniden aldık o gömeçleri, iplikle falan çıtaya bağladık ama Havada soğuktu zaten, orada arısız yumurtalar olsun, larvalar olsun büyük ihtimal üşümüştü. Fikir işte. Dedim ana arı satın alsam bunları olmaz mı? Hayır dedi, o ana arı. Onları ana arı yapacak. Çıtaları verinceye kadar geçti. İlk diğer arıdan 2 hafta, bundan 3-4 gün. Zaten yavru yumurtalar üşümüş. Ana arı çıkaramadılar. Ana arı çıkması için arıcı dedi 15 gün bekleyeceğiz, ana arı çıkacak. 20 gün kontrol etme, 25 gün falan ana arıyı öldürmesinler. Oradan kaybettik bir 25 gün. 25 gün sonra açtıktan sonra tabii ki de ana arı çıkmamıştı. Hiç nasıl çıksın zaten, larvalar falan hepsi içinde üşümüş. <laughs> Kovanın içine konulur mu? Tabii konulmaz. Ondan sonra yeniden ana arı sipariş verdim. Oradaki ana arı satan arıcı sağ olsun, teşekkür ederim kendine. Bana iki ana arı verdi. Geç vakit yine bu zaman bu vakit falan Eylül ayı mıydı ne zaman, Ağustos. Evet, Eylül ayı falan zor bulunur dedi. Fikir verdi bana. Sizin dedi orada dedi köyde dedi aracınız varsa dedi rica et dedi. Birer çıta ne kadar da olsa kapalı yavru. Ana arıyı besleyecek kadar yavru olsun kovanın içinde. Bir arıcıdan rica ettim. Teşekkür ederim kendine. Belki de onun sayesinde şu an arılarım var. Rica ettim, bana iki çıta kapalı yavru. Zaten fazla kapalı değildi. Hani ne kadar varsa o mevsimde verdi. O şekilde başlamış oldum arıcılığa. İki arıdan birisini kışlatabildik. Birisi kışı çıkarmadı. Tabi o zamanlar acemi. Arıcının birisi şerbet, şurup ver. Nasıl yapacağım ben bu şurubu? 2 kilo suya 1 kilo şeker. 2 kilo suya 1 kilo şeker verilir mi? Hiçbir zaman için arıya 2 kiloya suya 2 kilo şeker verilmez. <laughs> Arının midesini bozarız. Ve ne zaman vereceğimi de bilmediğim için arının birisini kışlatamamıştım. O yüzden her arıcı başka bir şekilde yapıyor bu arıcılığı. Genelde yardımcı olmak isteyen çok az. Birisi doğru söyler, birisi mahsustan bu arıcılığa başlamasın diye yanlış bilgi verir.
Ben de bu yüzden sizlerle video paylaşıp bildiklerimi, öğrendiklerimi yeni arıcılığa başlayan olan herkese az da olsa bir yardımım dokunsun diye uğraşıyorum. Tabii ki de benim yanlışlarım da vardır. Dediğim gibi her arıcı bir başka şekilde yapar bu arıcılığı. Herkesin kendine göre doğrusu başka. Ama bu şekilde çalıştığım için çok kovan ne yazık ki yok. Nasıl bakayım? Onlara gene bakım istiyor. Onlar hani arılar bakımsız olmaz ilkbaharda. Ve böyle benim arıcılığa başlama hikayem böyle. Bu ikinci arılığım. Diğer arılığımı da biliyorsunuz zaten. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Arıları sevin. Arı dostu olarak kalın. Hoşça kalın.